Ne haber, sağ ol, sen nasılsın?
Bir anlamda.
Hiç değişmemişsin.
Buyurunuz efendim, oy kullanabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler. Evet, şöyle atıyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun efendim.
Değil mi?
Ayşegül var. Teşekkür.
Muratcan.
Aynen, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tur oylama süreci Büyükelçiliğimiz, Bükreş Büyükelçiliğimizde başlamıştır. 20 ve 21 Mayıs günlerinde sabah saat 8 ile akşam saat 10 arasında oy vermemiz mümkün. Geçen sefer bütün Romanya'da daha önceki seçimlere nazaran daha üst düzey bir oy verme oranına ulaştık. %45, hatta havalimanlarında kullanılan oylarla belki %50'lere yaklaşan. Bu sefer de ikinci tur seçimlerinde de vatandaşlarımızın sandığa rağbet edeceklerini bekliyoruz.